Cinsel sağlık her erkeğin yaşamında temel bir yön. Peki bunu en iyi durumda tutmanın sırrı ne? Penise yeterli kan akışı sağlamak. İşte anahtar burada. Bu sadece daha sert, daha uzun süreli ereksiyonlara yardımcı olmuyor. Aynı zamanda cinsel organın genel sağlığına da katkıda bulunuyor. Peki ereksiyonlarınızın kalitesinde, dolayısıyla cinsel yaşamınızda büyük bir fark yaratabilecek etkili bir teknikten bahsetsem ne dersiniz? Penis masajları. Yaşlandıkça dolaşımın azalması normal, evet. Ama bu tatmin edici olmayan bir cinsel yaşama razı olmak zorunda olduğumuz anlamına mı geliyor? Kesinlikle hayır. Doğru ve düzenli yapıldığında penise giden kan akışını önemli ölçüde artırabilen çeşitli MasajTeknikleri var. Bu teknikler ereksiyonları uzatabilir ve cinsel ilişki sırasında alınan zevki artırabilir. Peki bu tekniklerden en bilineni hangisi? Jelqing. Bu teknik yüzyıllardır farklı kültürlerde kullanılıyor. Amacı kontrollü ve tekrarlayan hareketlerle penise kan akışını uyarmak. Jelqing yapmak için penisin yarı ereksiyon halinde olması şart. Ne tamamen gevşek ne de tamamen erekte olmalı. Su bazlı bir kayganlaştırıcı kullanarak baş parmak ve işaret parmağınızla penisin tabanında bir halka oluşturun. Ardından parmaklarınızı yavaşça penisin başına doğru kaydırın. Bu hareketi sabit ama ağrıya neden olmayan bir baskı uygulayarak birkaç kez tekrarlayın. Buradaki hedef ne? Kanın erektil dokulara daha iyi akmasına yardımcı olmak. Bu da uzun vadede neye katkıda bulunabilir? Daha uzun süreli ve sağlıklı ereksiyonları sürdürme yeteneğinizi geliştirmeye. Jelqing düzenli yapıldığında daha etkilidir. Ancak acele etmemek veya agresif davranmamak önemlidir. Tıpkı diğer masaj veya egzersiz biçimleri gibi sonuç almak için zaman, sabır ve tutarlılık ister. Ayrıca vücudunuzun sinyallerini dinlemek çok önemli. Ağrı veya rahatsızlık hissederseniz ne yapmalısınız? Durmalı ve tekniği yeniden gözden geçirmelisiniz. Kayganlaştırıcı kullanmak, sürtünme ve cilt tahrişlerini önlemek için hayati önem taşıyor. Basınç noktası masajı da dolaşımı iyileştirmek için başka bir etkili teknik. Sonuç olarak bu masaj türü uzamış ereksiyon yeteneğini artırır. Bu masaj doğrudan penise odaklanmıyor, ancak erektil fonksiyonla ilgili yakın bölgelere odaklanıyor. Perine gibi, yani testisler ve anüs arasındaki bölgeye, ayrıca alt karın bölgesine. Bu bölgeler çok sayıda sinir ucu ve kan damarı içerir. Doğru şekilde uyarıldığında erektil fonksiyonu önemli ölçüde iyileştirebilirler. Bu masajı yapmak için ne tavsiye edilir? Perine bölgesine parmaklarla nazik ve dairesel bir baskı uygulamak.
Herhangi bir rahatsızlığı önlemek için her zaman kaygınlaştırıcı kullanmak gerekir. Bu masaj sadece penise giden kan akışını iyileştirmez. Aynı zamanda kasları rahatlatmaya ve birikmiş gerginliği azaltmaya da yardımcı olur. Bu, stres veya kaygı nedeniyle ereksiyonu sürdürmekte zorlananlar için faydalı olabilir. Bilimsel çalışmalar iyi bir kan dolaşımının erektil fonksiyon için gerekli olduğunu göstermiştir. Bu alandaki sorunlar daha ciddi kalp damar sorunlarının erken bir göstergesi olabilir. Penis dolaşımdaki değişikliklere karşı oldukça hassastır. Bu nedenle kan akışını iyileştiren masajlar sadece daha bir cinsel fonksiyona katkıda bulunmaz. Aynı zamanda genel kalp sağlığını korumak için önleyici bir araç da olabilir. Bu masaj tekniklerini düzenli olarak uygulayan erkekler genellikle ereksiyon kalitelerinde iyileşmeler rapor ederler. Çoğu zaman da seks sırasında artan bir hassasiyetle bildirirler.
Testis masajı genellikle göz ardı edilen başka bir tekniktir. Ancak cinsel sağlık için çok faydalı olabilir. Testisleri masaj yapmak, erkek cinsel fonksiyonunda kilit rol oynayan testosteron üretimini artırmaya yardımcı olur. Bölgedeki kan dolaşımını iyileştirmenin yanı sıra bu masaj nazikçe testisleri ellerle tutarak ve dairesel hareketlerle masaj yaparak yapılabilir. Sadece nazik bir baskı uygulamak önemlidir. Çünkü testisler çok hassas bir bölgedir. Düzenli yapıldığında testis masajı sadece dolaşımı iyileştirmez. Aynı zamanda libidoyu ve hormonal üretimi artırmaya da yardımcı olabilir. Bu da genel cinsel fonksiyona katkıda bulunur. Bu masajları tamamlayabilecek bir diğer teknik de derin nefes almaktır. Bilinçli ve kontrollü nefes alma, cinsel refahın temel bir yönüdür. Çünkü stresi azaltmaya ve cinsel organlar dahil olmak üzere vücut dokularını daha iyi oksijenlendirmeye yardımcı olur. Masajlar sırasında ne yapmak faydalıdır? Hareketleri nefesle senkronize etmek. Basınç uygularken derin nefes alın. Kasları gevşetirken nefes verin. Bu tür nefes alma sadece genel rahatlamayı iyileştirmez. Aynı zamanda masajların etkinliğini artırır. Daha iyi dolaşım ve daha fazla hassasiyet sağlar. Akupresür de ereksiyonu iyileştirmeye yardımcı olabilecek başka bir tekniktir. Vücuttaki belirli stratejik noktaların uyarılmasıyla çalışır. Örneğin bel bölgesinin hemen üstünde, sırtın alt kısmında bulunan akupresür noktası. Bu nokta erektil fonksiyonu kontrol eden sinirlerle bağlantılıdır. Bu bölgeye nazik bir masaj uygulamak bu sinirleri uyarabilir ve sert bir ereksiyonu sürdürme yeteneğini geliştirebilir. Bu teknik belirli bir hassasiyet gerektirse de cinsel sağlığı iyileştirmek için masaj rutininize mükemmel bir katkı olabilir.
Masajlara ek olarak yaşam tarzının erektil fonksiyonda temel bir rol oynadığını unutmamak önemlidir. Diyet, egzersiz ve stres yönetimi, ereksiyon kalitesini doğrudan etkileyebilen temel faktörlerdir. Antioksidanlar, sağlıklı yağlar ve kalp damar sağlığı için gerekli besinler açısından zengin bir diyet, masajların etkilerini güçlendirebilir. Düzenli egzersiz özellikle direnç antrenmanı ve kardiyovasküler egzersizler. Ayrıca penise dahil olmak üzere tüm vücuttaki kan akışını iyileştirir. Unutmamak önemlidir ki, masajlar çok faydalı olsa da mucize bir çözüm değildir. En iyi sonuçları elde etmek için dengeli bir diyet, düzenli egzersiz ve bazı durumlarda daha ciddi altta yatan sorunlar varsa tıbbi danışmanlık içeren bütünsel bir cinsel sağlık yaklaşımının parçası olmalıdırlar. Yaşlanmak cinsel yaşamın azalması gerektiği anlamına gelmez. Aslında birçok erkek doğru tekniklerle, örneğin dolaşımı iyileştiren masajlarla uzun yıllar aktif ve tatmin edici bir cinsel yaşamın tadını çıkarabildiklerini keşfeder. Son olarak tutarlılığın gücünü küçümsemeyin. Tıpkı sağlıkla ilgili diğer uygulamalar gibi masajlar da sonuç göstermek için zaman ve özveri ister. Ancak bunları düzenli olarak uygulayanlar, ereksiyonu sürdürme yeteneklerinde belirgin bir iyileşme ve cinsel özgüvenlerinde bir artış fark ederler. Cinsel hayatınızı nasıl doğal yollarla geliştirebileceğinize dair daha fazla bilgi ve tavsiye almak isterseniz, sizi kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Burada cinsel sağlığınızı bir sonraki seviyeye taşıyabilecek teknikler ve ipuçları hakkında ayrıntılı ve araştırmaya dayalı bilgiler bulacaksınız. Bildirim zilini etkinleştirmeyi ve gelecek videolarımızdan haberdar olmayı unutmayın. Cinsel iyiliğiniz sadece bir tık uzağınızda.